Evet sevgili kuyruklu dostları, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine misafirlerimiz sevgili köpek eğitimi ve davranışları uzmanı Ali Yeşilırmak ve Teo. Ee, çok teşekkürler Ali'cim. Ee, seriye bağladık. Senden çok yararlı bilgiler alıyoruz ve kuyruklu dostları da faydalanıyor.
Yemin ediyorum kendimi yemin ediyorum kendimi evimde gibi hissediyorum. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kuyruklu T V'yi takip etmeyi, beğeni atmayı unutmayınız lütfen.
Çok teşekkür ederiz.
Çok güzel iş yapıyorsunuz.
<laughs> Sağ ol. Eksik olma Ali'cim.
Gerçekten yani bunu e, bütün samimiyetimle söylüyorum. Ben keyifle izliyorum. İnsanların da keyifle izlediğini ve bilgilendiğini e, net bir şekilde görebiliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Faydalı oluyorsa ne mutlu bize. Bugün köpek eğitimi ne zaman başlar? Nasıl olur?
Klasik değil mi?
Çünkü tabii yani hani kimisi der ki köpek bebekken daha başlar, yok kimisi der ki belli bir karakterin oturması gerekiyor.
<laughs>
İşte bir yaşından sonra köpekler daha iyi eğitim alır diyorlar vesaire. Herkes bir şeyler söylüyor.
Ya da bir yaşından sonra köpek eğitimi almaz.
Eğitim almaz gibi yani altı, on, bir, altı aylık bir yaş arası falan. Dolayısıyla spekülatif bir durum maalesef camiada. Bunu tabii uzmanına sorarak e, senden alacağımız yanıtlarla en doğrusunu öğrenmek istiyoruz Ali'ciğim.
Bir cümleyle söyleyeyim mi? Tabii ki anlatacağım. E, köpek her yaşta eğitim alır.
Bebeklik dahil. üç aylık, dört aylık.
Bebek, bebeklik dahil her yaşta köpek eğitim alır. Şimdi burada fazlara ayırmamız lazım.
Evet.
E, profesyonel fazda itaat eğitimi benim nezdimde e, dört dört buçuk aylıkken ve e, yedi sekiz aylık arası en uygun zamanları.
Hı hı. Bu temel itaat eğitimi oluyor.
Evet, profesyonel temel itaat komutlarından bahsediyorum. Ama bu eğitim dört buçuk aylıkken başlar değil.
Hı hı.
Eğitim daha küçük yaşlarda başlar.
Hı hı.
Eğitim daha anne sütünü emerken başlar. Şimdi anne emzirirken yavrular emiyor. Belirli bir süre sonra yavruların süt dişleri kanin dişlere göre daha keskindir bildiğin üzere.
Evet.
Tırnakları jilet gibidir. Yavru böyle bir, bir buçuk aylık olduğu zaman artık annenin memelerini o sütü yoğurmak için, almak için kanatırcasına hem dişleriyle hem de tırnaklarıyla artık annenin canı acır.
Hı. Hı.
Anne yavruyu ağzıyla, buna çok kez ben gözümle şahit oldum. Ağzıyla yavrunun herhangi bir yerinden tutar, yavru bir mızıklar.
Hı hı.
Bunu birkaç defa tekrar eder. Çünkü artık anne emzirmek istemez. Canı acır, kanar ya memelerin etrafı ve memenin başı.
Hı hı.
Ee, bunu üç beş defa tekrar eder anne. Ondan sonra yavru memeye doğru giderken anne sadece şöyle boynunu büktüğünde yavru yolunu değiştirir.
Uzaklaşır. Hmm. Yani aslında ilk eğitimi anneden alıyor.
Öğren, öğrenmeye başlar. Evet.
Süper.
Yani dolayısıyla öğrenmenin çok küçük yaşlarda başlar. Yani ben e, Puppy eğitiminde e, iki buçuk aylıkken puppy eğitimine başlayabilirim. Puppy eğitimi nedir?
Hı hı.
Toleresi çok yüksek. Hata toleresi çok yüksek. Köpeğe hata yaptığı zaman hayır uyarı falan öyle bir şey söz konusu olmaz. Hep pozitif ilerlenir.
Hı hı.
E, köpeğe doğruyu motivasyon, doğru yakaladınca motivasyon kaynağı e, aktarılır. E, hata yapsa bile hatadan çevrilir. Doğruyu gösterirsin tekrar.
Yani pozitif motivasyon her zaman ilk planda tutmamız gereken bir şey.
Hep. Çünkü yavru hiçbir şeyden haberi yok. Düşünsene iki buçuk aylık hayvan otur dediğinde oturmadığı zaman ona hayır niye oturmuyorsun diyemezsiniz.
Tabii.
Yani e, onu hep pozitif ilerletmeniz lazım. Hem
Bir de hep şey vardır değil mi? Yani otur otur hep öyle başlar. Yani insanlar da dostunu hep otur otur.
<laughs> otur zaten o
Belki hayvan diyor ki niye oturayım ya ben gencim, hareketli olmak istiyorum vesaire.
<laughs> o da bir tercih tabii ki.
Tabii.
E, ama e, dediğim gibi e, eğitim iki buçuk aylıktan itibaren daha yavruyken bile başlar. Ama köpek sahibi mesela tuvalet eğitimi bir eğitimdir. Köpek eve iki aylıkken geldi, e, öğrenmeye başlar.
Evet.
Bu bir eğitimdir ama profesyonel fazda itaat eğitimi. O da neden? E, şimdi iki yaşındaki bir çocuğu ilkokula başlattığın zaman bir takım şeyler eksik kalır değil mi?
Doğru, doğru, tabii.
Çocuktaki algı daha tam oturmadığı için, sosyalleşme ortamında tam bulunmadığı için.
Dikkat dağınık olduğu için.
Köpekte de aynı. Aynen dikkat dağınıklığı çok olur. Köpekte de aynı şekilde. Sen şimdi iki aylık bir hayvana temel itaat eğitimiyle çok nizami bir disiplinli çalıştırmaya başlamaya çalışırsan kaybedersin hayvanı.
Hı hı.
Daha pozitif ilerlemen lazım. Oyunla yapman lazım bunu. Aslında bütün eğitimin kaynağında oyun var.
Hı
Çünkü eğitim ne demek? Eğitim köpeğin algı yolunu açmak için köpeğin sahibini daha iyi anlaması, sahibinin de anlatmak istediklerini köpeğin, köpeğine daha rahat anlatabilmesi için bir sistem oluşturmak demektir.
hı. Hı.
Karşılıklı iki organizmanın da konfor alanını arttırmak için yapılan bir şeydir. Köpeği metalaştırmak için veya onu bir emir eri yapmak için yapılan sistem değildir.
Tabii robot yetiştirmek istemiyoruz değil mi?
Bunu, bunu yapan varsa zaten bunu yanlış yapıyor.
Yani sonuç yanlış. Evet,
Biz hem onun konfor alanı artsın hem benim konfor alanım artsın. Yani atıyorum ben asosyal bir insanım. Köpeğim de asosyal ve psycho bir köpeğim var. Psikopat olmuş. Ama köpeğime tapıyorum. Manyağın tekiyim. Köpeğim de manyak olmuş.
hı hı.
Köpeğim de manyak etmiş.
Aslında sen neysen biraz da köpeğin oluyor değil mi?
O. Şuraya geleceğim. Eğitimin faydası. Şimdi bu köpek çok agresif bir köpek. Sana misafirliğe geliyorum. Dostların var. Ben köpeğimi getirmek istiyorum ama köpeğin herkese saldırdığı için getiremiyorum. Örnek veriyorum bu arada. <laughs> Yani şimdi aa Ali Hoca'nın köpeği psycho'muş falan demesin.
Tabii örnek. <laughs> Yok, Teo'nun ne olduğunu herkes tanıyanlar bilir Teo'yu.
<laughs> Neyse. Şimdi getiremiyorum. Ne oluyor? Köpek evde kalıyor. Ben sana geliyorum, oturuyoruz, sohbet ediyoruz vesaire.
Evet.
E, köpeğin konfor alanı daraldı. Köpek evde kaldı.
Doğru. Doğru.
Kö- Senaryoyu çevirelim. Ben çok sosyal bir insanım. Köpeğim de çok sosyal. Ve doğru iletişimle, doğru metotlarla pozitif bir şekilde köpeğimi yönlendirmeyi başarmışım. Eğitmeyi başarmışım.
Sen beni davet ediyorsun. Murat abi ben köpeğimle gelebilir miyim diyorum. Tabii Ali diyorsun. Köpeğimle beraber geliyorum. E ne oldu? Köpeğin konfor alanı da arttı.
Genişledi.
Köpek benim yanımda olduğu için ben ekstra mutluyum. Ve iki takım oyuncusunun da hoşnut olması gerekiyor. Anlatabildim mi? Yani yaptığı işten keyif alması gerekiyor.
Yani niye eğitim canım işte falan demek doğru değil. Aslında bu eğitim önemli çünkü hem insanın hem de kuyruklu dostumuzun konfor alanını arttırmak için bir zorunluluk aslında eğitim.
Bak bir de bence her canlının eğitilmesi gerekiyor. Ya şimdi biz eğit- eğitime gitmiyor, yani okula gitmiyor muyuz? İnsanlar çocuklarını işte şu okula yolluyor. Yani bir eğitim seviyesinden geçiyor, eğitim sürecinden geçiyoruz.
Hı hı.
E hayvanlar da öyle. Ve bu onun belki hayatını kurtaracak bir etken oluyor eğitim.
Hı hı.
Yani karşıdan karşıya hayvan fırladı, bir şey gördü yolun karşısında.
Ya, değil mi?
Bekle dediğin zaman yola fırlamadan hayvanın bekliyor. Veya bir şey yiyecek, zararlı bir şey hayır diyorsun, yemiyor. Ama onu bilmese, eğitmemiş olsan o zararlı bir şey yiyecek, hayvan zarar görecek veya Allah muhafaza caddeye fırlayacak.
Belki de yiyecek, zarar görecek. Belki zarar. Evet.
Ve bunun birçok örneği de var bu arada.
Var tabii tabii.
Hala var.
Tabii.
Şimdi eğitim o, o tartışmaya açık bir konu değil. Ee, burada önemli olan köpeğin nasıl eğitildiği.
Söz dinlemesi gerekiyor. Hı hı.
Ee, köpeğin mutlu olacağı bir şekilde metot keşfedip e, doğru diyalogla, doğru yöntemlerle, pozitif metotlarla köpeğe aktarımı sağladığınız zaman bunda ne gibi bir sakınca olabilir? O tartışmaya açık bir konu değil. Bu aslında çok iyi bir şey. Ee, dediğim gibi yaş her yaşta öğrenebilir. Sadece şunun altını çizmek istiyorum. Bazen bana geliyor, e, ya köpeğim on yaşında, ya işte şunu şöyle mi yapsak veya on iki yaşında.
Hı hı.
Ya şimdi on yaşından sonra artık metabolizma ağırlaşıyor. Teo. Yani hayvan yaşlılık sürecinde o saate kadar zaten bence artık günahıyla sevabıyla yani çok anormal bir e, sağlığını veya insanların sağlığını veya kendi sağlığını ciddi eden bir tehlike yoksa, varsa zaten daha önce tedbir alınmalıydı.
Hı hı. Kabul etmek gerekiyor. Hı hı.
Hadi ihmal edildi diyelim. Çok da fazla ya işte beni çekiştiriyor ya da havlu, yani on on iki yaş artık yaşlı bir yaş. Yani çok da fazla hayvana bir yükleme yapmanın da çok fazla doğru olduğunu düşünmüyorum.
Doğru. Peki şöyle oluyor. Mesela bazen e, yurt dışına taşınan insanlar oluyor mecburen. Bir başka dostuna devrediyor. E, yani iki yaşında, üç yaşındayken aslında bir aileden aldığı bir takım şeyler var ama başka bir aileye giriyor. Bu gibi durumlarda biz neler bekliyor? Ya da diyelim ki sokaktan aldık. E, bir canlıyı kurtarmak istiyoruz, öyle değil mi? Hani bugünlerde çok gündemimizde konuşuluyor. E, hayvan kontrolüyle ilgili mevzular, ötenazi ve uyutmaya karşıyız.
Hı hı, hı hı.
Kısırlaştırılsın istiyoruz. E, hayvanların zarar görmesini istemiyoruz. Biz veteriner hekimler de öyle. Yani biz iyileştirmek için varız. Hasta, sağlıksız köpekleri ya da canlıları uyutmak, canını almak için değil.
Asla.
Peki sevgili Ali'cim, yani her zaman biz böyle bebeklikten alıp evlerimizde köpek yetiştirmiyoruz. Bazen e, yüreği böyle sevgi dolu, merhamet dolu insanlar sokaktan bir canlıyı kurtarmak istiyorlar.
Hı hı.
Diyelim bir iletişim kurdular, e, onunla birlikte yaşamak istiyor ama iki üç yaşlarında bir köpek, yani tam yaşı da bilinmiyor. O zaman eğitim koşulları farklı oluyor mu?
Abi bu, bu sorunun cevabı çok değişken.
Nasıl yaklaşmak gerekiyor?
Yani e, bana göre hatta Ee, sokakta yaşayan hayvanlar hayatta kalmak için sosyal zekalarını ve pratik zekalarını kendileri e, çok acı tecrübelerle maalesef e, edindikleri için zeka gelişimleri çok daha bence önde.
Hı hı. Aslında travmalı ama zeki hayvanlar.
Zeki. Yani burada aslında travmanın özünde, yani bu dediğim gibi değişken birçok travmatik e, kaynak olabilir. Birçok, onlarca, yüzlerce sayabiliriz.
Hı hı.
Ama burada birini ele alacak olursak atıyorum korku agresyonu. Korku tüm canlıları, insanlar dahil hayatta tutan e, duygulardan bir tanesi.
Hı hı.
E, maalesef ki köpekler e, korku duyusu sayesinde hayatta kalma becerilerini ediniyorlar.
Evet.
Ama bu da e, aileye geldiği zaman bu korku agresyonu e, o olumsuz, negatif, kötü koşullanmalar sebebiyle, yani bunu çok üzülerek söylüyorum, e, ailede problemler yaratabiliyor.
Temel bir dürtü. Hı hı.
Ama bu aşılamayacak bir şey değil. Burada yapmamız gereken yegane konu, bu konuyu ele aldığımız için söylüyorum, birçok sebebi olabilir.
Hı hı.
Yegane onun güvenini kazanmak.
Hı hı.
Fakat e, köpek psikolojisinde hiçbir zaman, sürü yapılandırmayı da hiçbir zaman unutmadan onun temel ihtiyaçlarını zaten karşılamak şartıyla onun e, güvenini kazanmak. Bu nasıl olur? Ani hareketlerden bir kere kaçınmamız lazım.
Hı. Çok güzel.
Severken, oynarken ani hareketlerden kaçınmamız lazım.
Yani daha yavaş ve
Hedef küçültüp ve daha yavaş hareketlerle bu sayede onun güvenini kazanabiliriz.
hı hı. Biraz sabırlı olacağız ama değil mi?
Sabırlı olmamız gerekiyor. Ani hareket yaparsanız o travmadan kaynaklı e, tetiklenmeler devreye girer.
Hı hı.
Köpek istem dışı, sen de bahsettin, refleksler devreye girer.
Hı hı.
O korku agresyonunun verdiği savunma mekanizmasıyla beraber köpek istemeyerek de olsa hayatta kalmak için
Refleks yapar aslında.
sergileyebilir. Bunun sizle hiçbir alakası yok. Bir kere bunu bilin.
Hı hı. Geçmişiyle alakalı.
Yani şimdi insanlar psikolojik olarak üzüntü içerisinde, ya ben onu kurtardım, mamasını veriyorum, suyunu.
Hı hı.
Köpek o, o öyle bakmıyor. O evet size minnet duyuyor ama onun geçmişte yaşadığı çok acı tecrübeler var. Onları bir anda unutması insan gibi, insan da unutamıyor da e, bir anda olmuyor.
Hı hı.
Belirli bir sabırla e, ve doğru ilerlemeyle köpeğin güvenini kazandığınız zaman, onun temel ihtiyaçlarını nizami bir şekilde karşıladığınız zaman e, zaten düğüm kendiliğinden çözülecek ve bunu insanlar gözlemleyecek.
Yani güven çok temel bir şey zaten, değil mi?
Bunu yaparken de
İnsanlar arasında da hayvanlarla insanlar arasında da biraz sabırlı olup onun güvenini kazanmak gerekiyor. Davranışları da güven duygusu arttıkça değişecektir herhalde, değil mi?
aynen paylaşımlar, paylaşımla güven duyusu bir anda oluşmaz.
Yani hasta yakın. Hı hı.
Bir anda köpek bir günde size güvenmeyebilir. Yani bu değişkenlik gösterir ama genel anlamda konuşalım. Hani e, dolayısıyla burada sabırlı olacağız ve e, ağır hareket etmek, yavaş hareket etmek her zaman bizi bir sıfır önde tutar.
Hı hı. Hı hı.
Ve ondan sonra zaten ufak ufak paylaşım noktaları çıkacak.
Hı hı.
Ya atıyorum bak. Teo.
Bu bir örnek değil ama Teo gel böyle otur. Paylaşım noktaları. Bu şimdi paylaşım noktası. Bu bir madde top. Teo kalk. Bekle. Aferin. Ses, ses duyuyor. Teo geri. Teo, Teo geri. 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 Paylaşım arttığı zaman iletişim de artar.
Evet.
İletişim arttığı zaman o karşılıklı o sevgi yumağı var ya, güven bağı muazzam bir hal alır.
Güven bağı.
Teo, Teo, çık, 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 çık.
Öyle mi olur Teo? Ha? Gel. Gel. Gel, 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 gel.
Bekle. Aferin. Hani eğitimden bahsettik ya.
Hı, süper. Evet.
Eğitimden konumuzun başında.
Nereden nereye?
Şimdi bak yönlendirme. Hiç, mesela Teo'ya bağırıyor muyum ben şu an?
Evet.
Teo geri. Teo geri bekle. Otur. Az gel. Az gel oğlum. Bekle. Aferin. Bir selam ver. Kalk bir. Harika bir çocuksun biliyor musun?
Oğlum canım benim.
Harika bir çocuksun. Alabilirsin. Harika bir çocuksun.
Hakikaten öyle mükemmel.
Harika bir çocuk.
Gerçekten. Hep ödüllendirme.
Bak ödüllendirme, gayet normal diyalog yapıyorum ya. Köpeğime bağırmıyorum, emir kipi kullanmıyorum. E, e, tabii ki ses tonunun ve vücut dilinin e, köpeğin bizi kalpten sevgiyi bir kenara bırakıyorum.
Hı hı.
Kenara bırakıyorum derken olmazsa olmaz. Zaten o cepte olmalı.
Evet.
Kalpten gelen sevgi. Ben insanlara köpeği nasıl seveceğini kalpten öğretemem veya köpeğe sahibini nasıl seveceğini öğretemem.
Tabii içten gelen bir duygu o.
O zaten cepte olmak zorunda.
Hı hı.
Onun dışında köpeğin bizi yorumlayacağı iki nokta var. Ses tonumuz ve hareketlerimiz.
Hı hı. Beden dili ve ses tonu.
Beden dili. Anlatabildim mi?
Evet.
Burada evet e, netlik, ilk öğretim aşamasında ne istediğini ifadeli bir şekilde köpeğe, köpek çünkü çok suistimal eder.
Hı, tabii.
Sevgi, köpekle olan iletişimimizde muazzam bir duygudur.
Biraz şımarık bir çocuk gibi değil mi?
Bunu hep söyledim. Birçok yerde de söyledim. Muazzam bir şeydir. Olmazsa olmazdır. Fakat sevgi köpeğin bizi dinlemesi için yeterli bir duygu yoğunluğu değil. İzleyicilerimiz bunu unutmasın.
Hı hı.
Bir kavrama daha ihtiyacımız var. O kavram nedir? Saygınlık. Teo gel buraya. Köpeği karşınıza alıp da Teo bana saygı duy dediğiniz zaman bak şimdi. Teo bana saygı duy. Bana nasıl bakıyor yani?
Evet.
Bana saygı duy dediğiniz zaman sizi anlamaz, size saygı duymaz. Nasıl saygı duyar? İşte eğitim yine orada devreye giriyor. Ben komut veriyorum ama onun mutlu olacağı şekilde yapan yaptıran diyaloğunu kuruyorum. Yapan yaptıran, yaptıran diyaloğunu kurduğum zaman bu egosal bir şey değil.
Hı hı.
Bu köpek psikolojisinden bahsediyorum.
Ve köpeğim bundan keyif alıyor. Yani anlatabildim mi?
Evet.
Yapan yaptıran diyaloğunda ben komut veren tarafım, o da uygulayan taraf. Köpek kafasında otomatik olarak sürü yapılandırmayı kuruyor. Ve bana sevgi zaten cepte, sevgiye bir de saygınlığı koyduğun zaman o yapan yaptıran diyaloğuyla o zaman ilişki muazzam bir hal alıyor.
Evet.
Bak doğru yönlendirmeler. Biraz önce hiç bağırmadım. Normal Teo gel buraya. Gel buraya. Aferin sana. Çık. Ondan sonra ucu, ucu bucağı yok bu işin. Teo çık. Bekle. Utan. Utan.
on yirmi. Çok tatlı. Peki bütün bunları dışarıdan aldığımız bir köpeğe de öğretebilir miyiz?
Utanın utan olduğunu biliyor mu sizce mesela? Öğretebilirsiniz tabii.
Yani o engel değil değil mi? Çünkü izleyicilerimizin aklı şöyle bir yargı gelişsin istemem ya da mevcut bir takım yargılar. Hani bunu ben bebeklikten aldım, ondan böyle eğittim falan. Yani iki yaşında, üç yaşında da e, birlikte yaşamaya başladığımız bir canlıyla senin bahsettiğin bu temel kavramları uyguladığımız ve sabırlı olmamız kaydıyla e, onlara da bunları verebiliriz.
Evet. Şöyle noktalayayım. Doğru iletişimi yakaladığınız noktada bunun yok bir yaşı, üç yaşı, beş yaşı, sekiz yaşı, üç aylığı öyle bir şey yok.
Çok güzel.
Doğru iletişimi yakaladığınız zaman.
Evet Ali'cim, çok teşekkür ederiz. Bugün yine e, doğru bilinen yanlışları bize öğrettin. E, çok yararlı oldu.
Ben teşekkür ederim.
Ben de kendi adıma çok şey öğrendim. Umarım e, Kuyruklu T V'nin sevgili izleyicileri de e, Ali Yeşilırmak ve Teo'nun e, verdiklerini e, alıp mutlu olacaklardır. E,
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
teşekkür ederiz.
Harikasınız.